Normalde yapmıyorum böyle hareketler. Bak kameram burada zaten açık. Yo, benim sinyalim açık, sıkıntı yok. Ona resmi merciler karar verecek kimin hatalı olup olmadığına da. Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Allah iyilik versin. Bugün motorum gördüğünüz gibi dokuz yüz otuz altı kilometreye geldi. Yağmurlu havaya denk geldik ama olsun. Mototaş'a gidiyoruz. Rodaj bakımını yaptıracağız. Bakalım ne olacak, ne bitecek, nasıl gidecek göreceğiz. Çok da yorgunum, başım ağrıyor. Bismillah dedik, yola çıktık. Neredeyim? Dudullu'dayım. Dudullu üzerinden doğru gidiyoruz. Şöyle bir gidelim. Hmm. Aa, bu aralar vakit ayıramıyorum kendime. Video video işlerine vesaire. Ne yapıyorsun abicim? Ne oluyor lan? İki taraftan kuşatıldık. Aralara girmek istemiyorum. Hem yerler ıslak hem de benim aynalarım milleti çarpıyor. Dört tane aynam var gördüğünüz gibi. Hangi birini sakınayım? Kapatsam kapatırım da sevmiyorum kapatmayı. Böyle daha güzel, daha güvenli. Ya bu kuryeler var ya, elli lira fazla yazacağım diye mahvediyorlar trafiği. Geçen gün düşürüyordu bir tanesi beni. Şuradan geçiyor, şuradan, şu aradan. Lan bir müsaade et de ben sana bir müsaade edeyim. Bir geçmene yardımcı olayım. Sonra defol git nereye gidiyorsan. Şimdi Dudullu'nun içine gireceğiz ileriden, alt geçitten. Gidelim bakalım. Müziğimi açayım. Cem Karaca dinliyordum, ne güzel. Beni siz delirttiniz. Evet, evet, evet. Motoru gene araba gibi kullanmaya başladım bu aralar. Daha güzel oluyor böyle. A S, A S mis gibi. Nan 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 nan. Yoksa ben bilmiyorum şurasından şurasından geçmeyi. Biliyorum tabii ki. Ama yollar ıslak, yerler ıslak. Ben şöyle sağa geçeyim. Oğlum önümüzde alev almaz deme lan Tesla. Şarjı biter mi acaba? bir nokta altı kilometre sonra çevre yolu. Normalde daha uzun yol ama daha kısa sürede gidebileceğim bir rota vardı. Dedim ki ben motosikletim. Adamı sıkıştırıyorsun. Hey! Adam seni sıkıştırıyor lan, dünyadan haberin yok. Kime desem derdimi ben bulutlar, bizi dost bildiklerimiz vurdular. Evlenmiş. Tebrik mi edeyim, geçmiş mi olsun diyeyim. Geçmiş olsun diyeyim. Şuradan geçebilir miyim abi ben? Teşekkür ederim. Yeşilli yanımadan şuraya da geçer miyim abi ben? Buralardan çok korkuyorum. İnsanlar atlıyor hep. Oba, bak ne kadar sakin sakin geldim. Hiç acele etmeden, aralara böyle fıt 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 girmeden. Size yardım etmek isterdim ama ben itemiyorum. Abi kaskı izne çıkartmış. Bak takmıyor kask.
Aynaları kapatayım. Birazdan aralara girmek zorundayım. Ben de yapacağım ya. Normalde yapmıyorum böyle hareketler. Bu seferlik böyle oldu. Ne yapalım? Burada kaldım ben. Sinyal verdim sola da haklısın.
Ne ne yapıyorsun?
Sola sinyal verdim, aslında mesafe vardı da görmediniz herhalde.
Ne sinyalini verdin ya?
Sinyal verdim, problem yok, arabanıza bir şey olmadı.
Yer.
Sinyal verdim hocam, çıkılacak yer, frene basabilirdin.
Abi ya. Bu ne? Bu ne abi?
Hocam ben zaten sinyal verdim çıkarken, frene basabilirdin.
Ya bana sinyal verdin durmadın. Atladın yola benim
O yola atlamadım, kamera kaydı var.
tutacağız öyle.
Tamam gel sağa. Gel. Teşekkürler. Tutanağınız var mı yanınızda?
Böyle bir şey yok. Vatan boyası araba abi ya.
Abi benim de motorum sıfır gerçekten de ben normalde, hayır hayır bak ben sana bir şey söyleyeyim, sen haklısın zaten dedim ya sana sen haklısın diye.
Ya abi bak çıkılacak. Bak bakmadın abi, böyle bir şey olmaz ya. Ya elim ayağım titriyor, böyle bir şey olmaz ya. Bak o kadar frenledi durdu araba, yine de çıkıyorsun.
Abi benim de şey değil, dört tane ayna var.
Ben buna ne yapayım abi bak. Arabayı ilana koyduk yani satacağız.
Yo haklısın, doğru söylüyorsun.
Ben bunu nasıl satayım böyle ya? Ya bana da yazık günah ya. Bak bir
Yo haklısın abi, doğru söylüyorsun. Benim zaten şey var, kamera kaydı var.
tutanak kağıdı bir bulalım abi, yerden şey yapalım.
Uygulaması varsa indirebilirsiniz. Bende yok. Yazık ya, vallahi doğru söylüyorsun.
Ömer, bu arabada tutanak kağıdı var mı takside? Bir tane motor bir tane arabaya vurdu ya.
Ya arabaya vurdu değil de.
Çamurluğa vurdu ya.
Bak abi sen çıktın orada bak olmayacak şey. Kameranı da aç. Bak yani bak hatalı hatalı olan sensin abi.
Kameram burada zaten açık. Yo benim sinyalim açık, sıkıntı yok.
Abi sen
Ona resmi merciler karar verecek kimin hatalı alıp olmadığına da.
sen o öyle bir şey yok abi. Sen burada hatalısın. Çıkılmayacak noktada çıkıyorsun. Otobüsü bekleyip ilerleyeceksin o zaman. Orada bir sollama yapılmaz abi.
Ama ben zaten şimdi düz çizgi, düz çizgi, şimdi ben zaten sigortacıyım.
Bak ben zaten geliyorum sol sağ şeritteyim ben dibindeyim.
Sigortacıyım normalde.
Abi senin ne olduğu beni ilgilendirmez.
Şimdi mesele o değil. Ben zaten sana manevi olarak sen haklısın diyorum da resmiyete, resmi hukumlar, kurumlar karar verecek. Ben aradaki mesafeyi açık gördüm. Frene basacağını öngördüm. Doğru öngörmemişim.
Abi sen frene bastın bak arada A B S izi var durmadı yani.
Yo yo doğru öngörmemişim. Zaten haklısın. Bu araba yazık günah süper be. Yo ben de üzüldüm. Gerçekten üzüldüm yani.
Ya, ya vallahi canım yanıyor abi yapma yani bu hani yanlış anlama bak benim yerime koy kendini orada hani ben kul hakkına önem veren bir insanım Allah etmesin.
Abi yanmaz olur mu? Doğru söylüyorsun. Mal kolay alınmıyor yani. Ben de çok önem veriyorum. O yüzden ben kaçabilirdim yani.
Ben eğer orada hatalı olsam ben sesimi çıkarmam özür dilerim zaten.
Yo yo doğru doğru. Doğru söylüyorsun. Ben hiçbir şey demiyorum.
Allah ben eğer hatalıysam Allah bana bunu yedirmesin arabayı da çöp etsin yani. Bak bu kadar da canı gönülden söylüyorum.
Yok abi etmesin. Allah korusun ya.
Bak anladın mı?
Mal kolay alınmıyor.
Bana ben eğer hatalıysam bak Allah bana bunu yedirmesin. Ben bu kadar söylüyorum.
Doğrudur abi. Eyvallah.
Ben ticaret yapan bir adamım.
Yo doğrudur abi. Yo ben de çok üzüldüm gerçekten ya.
Efendim? Ha? Ee, yok bulamadım. Ya göçük düzeltmeyle gider bunlar ya. Ömer. Bu çamurluğun üstünde bir ezik var, bir de şurada var. Göçük düzeltmeyle gider bu.
Bu benim dirseğim. Bu metal değil.
Hem yan kapıya vurdu hem çamurluğa. Evet. Neyse ben bir bakayım da dur. Abi bunu bir göçük düzeltmeciye götürelim. Senin bildiğin bir yer varsa yani tutanak tutanak yani bu göçük düzeltmeyle gitsin, bu boya moya yaptırılmaz bu.
Yok abi yazık olur arabaya. Boya yaptırırsak boşa hasar kaydı falan girer.
Tabii yani bir gidelim bir yerde göçük düzeltme varsa hani bak yanlış anlama.
Benim tanıdığım yok.
Ben e, işin şeyinde değilim. Biz tutanağımızı tutalım, her şeyimizi tutalım. Sıkıntı yok.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak tutanak tutsak sen haklı çıkarsın, ben haksız çıkarım, ben haklı çıkarım, sen haksız çıkarsın.
Ben onda değilim.
Ben de onda değilim.
Bunu boyamaya alırlar.
Ben buna çok üzüldüm.
Ben bunu boyamaya alırlar. Ben istemiyorum.
Yok ben de istemiyorum öyle bir şey.
Ben diyorum ki bir göçük düzeltmeye gidelim. Bakalım abi ufak bir yer. Belki adam bir uçuşta halleder.
Tamam tamam.
Anladın mı? Yani eğer Müslümansak, eğer inanıyorsak abi kul hakkı geçmesin.
Abi elhamdülillah Müslümanım. Kul hakkına önem veren bir insanım.
Yani anladın mı?
Dikkat ettiysen ne kavga ettim ne gürültü ettim.
Yanlış anlama. Abi ben neyden korktum biliyor musun? Dedim ki adamın bacağı macağı gitti herhalde dedim yani.
Yok yok elhamdülillah çok şükür.
Usta bak orada frene koydum araba tak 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 etti.
Biz bunu hallettirelim bugün.
Durmadı. Öyle o kadar yakın çıktın ki.
Durmaz abi yer ıslak, o benim öngörüsüzlüğüm. Doğru söylüyorsun.
Bak o kadar yakın çıktın Ben yanlış yanlış anlama ben.
Gidelim. Gidelim şuna. Ben seni gel. Vallahi hakkını helal et. Çok özür dilerim. Şey, hatalı hatasız önemli değil dediğim gibi şunu halledelim ama bu çünkü yazık günah arabaya.
Yani eğer senin de vicdanın rahat ediyorsa hiç çok yaptırma bir şey. Ben bir şey demiyorum yani.
Benim abi vicdanımın rahat olması, sen tümüyle hatalı olsan bile benim gene vicdanım rahat etmez.
Ha benim burada işim gücüm gider yani.
Ben Allah'tan korkan adamım.
E, Allah razı olsun.
Tamam.
Ben bundayım abi. Gidelim bir baktıralım.
Tamam.
Ben sana şunu diyeceğim. Benim bir görüşmem var. Müşteri görüşmem. Ben numaranı alayım bugün içerisinde. Ben sana arabayı getireyim. Bir yerde buluşalım. Senin dediğin yer olsun. Hiç sorun yok.
Ben hiçbir yer bilmiyorum. Sen anlaş bir yerle gideriz.
Ben de bilmiyorum.
Sıkıntı yok.
Ben de bilmiyorum.
Yardımcı olurlar yani. Ben ben zaten Otokoç'ta çalışıyorum.
Anladın mı?
Oraya da bir telefon ederim de Süper B'ye bakmıyoruz. Satışçılara bir sorarım.
Söyle abi numaranı.
Yaz abi. Ömer. Ömer Faruk Yalçınkaya. Çaldır bak, çalacak burada. Be Tamam abi.
Aynen. Abi.
Sen dert etme abi. Ben üzüldüm ama gerçekten ben de çok üzüldüm.
E, bak yanlış anlama. Ben inan ki bak şöyle buradan döndüm. Çizimleri unutmuşum. Müşteri ön görüşmemiz var orada bugün.
Hı hı.
Şu hemen Dudullu'da. Dedim ki vardır bunda da bir hayır. Döndüm burada bu kaza başıma geldi. Ha, Allah beterinden saklasın.
Allah beterinden sakınsın.
Canımıza bir şey olmasın da. Ben dedim ayağını orada gördüm dedim lastiğin arasına mı ayağa girdi. Abi ne yapıyorsun? Hani malı da görmedim önce.
Doğrudur.
Ondan sonra baktım ki hani şeyler sen baktım ki bu sefer de ben sinirlendim dedim niye giriyorsun yani, anladın mı?
Ya benim iyi olduğumu gördükten sonra abi mal canın yongasıdır. Ben seni bak bir şey söyleyeyim. Senin üslubun, yaklaşımında hiçbir problem yok. Olay anında böyle şeyler olur. Ben de şeye gidiyordum. E, Ataşehir'e, Mototaş'a gidiyordum. Bunu servise bırakacaktım. Bir rodaj bakımı var. Ben de yeni aldım. Haberleşelim birkaç saate. Ama sen beni muhakkak ara.
Tamam.
Şunu da yapabilirsin. Ben senin canı gönülden vicdanlı, merhamet, inançlı bir insan olduğuna inandım.
Abi Allah etmesin. Yok ben.
Sen göster. Bana alo de.
Benim dükkanım bak şu aşağı indin. Karakolun yanından girdin ya.
Evet, Kayış'ta.
Karakol, o kayış, Yeni Çamlıca'ya inerken böyle Çağrı Market var sağda Yeni Çamlıca'ya çıkarken. Hatta e, okul falan.
Konum atabilirsin abi bana.
Tamam benim dükkanım da orada.
Bak bana her türlü ulaşabilirsin. Ben öyle kaçan adamlardan değilim.
Allah ya abi ne olacak? Bundan kaçsan ne olur, kaçmasan ne olur.
Yok abi yok. Ben ahiretlik adamım yani.
Ha, eyvallah. Benim dükkanım da orada, tamam mı?
Tamam.
İsim neydi senin? Ömer Faruk.
Ömer.
Tamam. Ben e, senin numaranı şimdi kaydediyorum. Şu görüşmemi yapayım abi. Ondan sonra oradan çıkayım, seni arayayım.
Tamam.
Sonra gidelim bir yer bulalım. Sen ister ister ben fark etmez.
Abi bak benim arabalardan servisim yok.
Burada bir herhangi bir yer.
Şu anlamda yok.
Benim de yok.
Şimdi ben bu arabayı bir yere götürürüm.
Ben bak
Adamın işçiliğini beğenmeyiz. Gerek yok.
gerek yok. Ben ne diyorum? Hani bir yer önemli değil. Buna işçilik yapsan olur. Yani ufacık bir yer iki tane nokta.
Ya öpücük de olmasa da iyiydi.
Anladın mı? Ufak yüzeysel şey yapacak. Gidelim yapsın. Neyse ücreti sen gör, anladın mı? Ona göre hareket edelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hakkını helal et. Kusura bakma.
Helal olsun. Sen hakkını helal et. Sıkıntı yok.
Allah canımıza zeval vermesin.
Amin inşallah. Bana ulaşabilirsin.
Ya,
Ben telefonu kapatmam yani. Merak etme, tamam mı?
ya abi ben dediğim gibi ben esnafım. Beni bu batırmaz da çıkarmaz da, anladın mı?
Doğrudur.
Ama işte değil mi? İnsanlar kendine yapar. Aynı şurada kamyonetim var. Bak elemanlar götürüyor, kamyonetime geldi otobüsçü vurdu. Şurada, tam şurada, aynı noktada.
Hı hı. Ne işte meşgulsünüz abi?
Farını kırdı. Ben mobilya atölyem var benim. Ondan sonra Geldi farını kırdı, aynanın farını.
Hı hı.
Adam dedi ki abi numaramı kaydet dedi. Beni dedi ara dedi. Durağa gidiyorum dedi. Yolcuları bırakayım sonra seni arayayım dedi. Aradım, benim telefonumu aç dedi ki abi işine bak dedi, telefonu kapat.
Yok.
Bak vallahi billahi bunu dedi.
Yok.
Ha hiç önemli değil. Ona ahirette Allah onun hesabını sorsun. Ben onda değilim.
Benim
Senden ricam gidelim neyse aha önünde olay.
bak dediğim gibi beni aradın, benim orada işim bitmezse ben çünkü motoru alıp çıkacağım.
Sıkıntı değil.
Bir de bugün e, Kayışdağ'ındayız yine.
Pazartesi de olur.
Eşimin amcası vefat etti. Bugün yedisi çıkacak.
Tam biz de Kayışdağ'ındayız yani.
Ha aynen şeyde bir cami var orada, İmam Buhari.
Ha, İmam Buhari Camii.
Onun önündeyiz hemen.
Tamam, sıkıntı yok Ömer abi.
Şey yapma, sıkıntı yapma.
Tamam.
Sen dediğin gibi varsa bu ustan eşinin dostu tanıdığı ki sen gene fiyat al.
Ya Kadosan'da bir tane küçük şey götürür yap bakarız. Neyse o olur abi.
Tamam abi, sıkıntı yapma.
Yani sıkıntı yok. Ben seni hani önemli olan ben burada sana bir külfet çıkartmak değil derdim.
Bana istediğin zaman ulaş yani, hiç problem yok.
Sakın yanlış anlama, tamam mı?
Allah büyüktür abi, vardır bir bildiği, bir şey demiyorum.
Ya
Belki daha büyük bir kaza atlattım. Ona yoruyorum böyle şeyleri.
öyle.
Ha, senin malına zeval gelmesin çok isterdim.
Hakkını helal et. Allah razı olsun. Sağ ol. Ya hatası boyasız yeni ilana koyduk.
Üzgünüm yani.
Arabayı satacağız, arabayı değiştirelim. Üstüne böyle bir şey yaşandı. Alırken de aynı halt oldu. Gece camiye gidiyoruz sabahın. Kadının biri geldi vurdu. Yine arka tamponu. Aynı olay yaşandı. Onda da kadın dedi ki telefonumu dedi kaydet dedi. Kaydettik. Resimleri çektik. Resimleri var. Kadın gitti. Ne aradı ne sordu. Ne aradık ne telefonumuzu açtı.
Yok ben ben o bana ulaşırsın abi. Memleket neresi sizin?
Çankırılıyım ben Ömer abi.
Çankırı, Sinopluyum ben de.
Benim Sinop, benim eniştemiz de Sinop. Ya sıkıntı yok. Dediğim gibi Ömer abi ben e, bugün inşallah
Vallahi abi mahcup oldum. Yo yo sıkıntı yok. İstediğin zaman ara.
tamam.
Gece gündüz saat fark etmez.
Allah razı olsun. Hakkını helal et.
Allah senden razı olsun. Sen de hakkını helal et.
Sağ ol.
Kusura bakma.
Sen kusura bakma. Ayağında bacağında bir şey var mı?
Bende hiçbir şey yok.
Ayağın araya girdi sandım. Önce ondan korktum.
Yok yok. Bende hiçbir şey yok.
Yani solu da gel bak, tekeri de şeye vurdu. Kaldırıma vurdum. Hani dedim ki ya o önemli değil abi.
Jant çizilmiş mi?
Ayakta mı ayakta. Ondan sonra bak görüyor musun? Ondan sonra dedim hani kurtarayım.
Hmm. Tamam abi. Bak dediğim gibi sen beni aradın.
Kusura bak.
Benim dediğim gibi serviste işim bitmez olur. Sıra olur, bir şey olur. Sen göster.
Sorun değil. En kötü pazartesi hallederim yani.
Ha tamam olur.
Tamam ya ben bugün seni arayacağım abi.
Ama bana ulaş yani. Şey yapma, sıkıntı yapma abi.
Tamam bugün arayacağım abi.
İstediğin zaman ara. otuz iki yaşındayım ben.
Hakkını helal et.
Evli barklı adamım. Çok üzüldüm ama.
Ben de otuz altı yaşındayım, iki çocuğum var.
Allah bağışlasın abi.
Allah sana da çocuğuna çocuğuna bağışlasın.
Amin inşallah.
Ee, dediğim gibi sıkıntı yok. İnşallah konuşur anlaşırız.
Tamam abi. Beni şey yapma yani. Aman adam kaçacak diye düşünme. Ben öyle bir insan değilim.
Yok, Allah razı olsun. Öyle sağ ol.
Eyvallah sağ ol. Görüşürüz inşallah. Helal olsun. Sen de helal et. Vallahi yazık oldu adamın arabasına. Şuna bak ya. Mis gibi araba. Kendi kendime konuşuyorum.
Evet.
Sadece bir nokta ufak bir yüzeysel ben yaptım. Eğer bir çok bir hani çok bir para tutmaz seni aramam bile, yanlış anlama.
Hiç beni sıkıntıya... Abi sen bunları dert etme. Tamam mı?
Benim derdim sana bir şey çıkartmak değil.
Ben anladım seni. Ben zaten dediğim gibi sen kavgacı bir insan değilsin. Ben seni yaklaşımından anladım. Zaten ben de öyle bir insanım.
Allah razı olsun.
Kökünden çözdük.
Hakkını helal.
Canımıza bir şey olmadı. Bunu da çözeceğiz inşallah. Olmasaydı daha iyiydi. Oldu, Allah büyüktür diyelim. Öyle abi. Dikkat et abi. Allah'a emanet. Kazasız belasız. Banyo dolabı yapıyor musun sen?
Abi her şey var.
Tamam ben. <laughs>
Sen gel, e, dert değil o.
Tamam abi, eyvallah. Hakkını helal et. Görüşürüz. Adamın sıfır arabasının vallahi haklı haksız, kazalı kazasız bilmiyorum yani, bu bunları konuşmaya gerek yok. Bence videoları izlesek sigorta şirketi vesaire onlar bana hak verecektir. Çünkü ben arada mesela takip mesafesi var görüyorum, onun frenleme mesafesi var, bunlar mevcut ama şey yani yazık günah, adamın arabasına yazık oldu yani. Benim verdiğim bir anlık gereksiz bir karar, her ne kadar kurallara uygun da davranıyor olsam doğru olmadı. Yani neticesinde yazık oldu yani, adamın malına ne gerek vardı? Hiç gerek yoktu. İnşallah hayırlısıyla hallolur da. Üzülüyorum böyle şeylere. Yani benim de başıma gelebilirdi. O yüzden diyorum yani biz motorcular bazen her yerden girip çıkıyoruz. Yapmasak daha iyi diye. Ha, size uygulamalı örneği. Tutanak tutsaydık daha iyiydi de. Tutanak tutarsak da şöyle bir durum var. Hem adamın malına hem benim malıma yok yere hasar kaydı girecek. Yani bir sürü eksi opsiyonu var yani tutanak tutmanın. Bunlarla uğraşmayalım. Ama üzüldüm ya adama, vallahi üzüldüm. Ona üzüldüm. Bende zaten bir şey yok. Kapı dirseğimle oldu. Aynası kırılmadı Allah'tan. Aynası kırılsaydı eyvah eyvah. Yazık oldu. Ha, benimki de mal. Mal değil mi? Mal. Ama orada verdiğim o karar yani doğru yanlış, yani kim haklı kim haksız konusunda büyük ihtimal ben haklı çıkarım. Ama gereksizdi. O yüzden adamın masrafı ne çıkarsa ben karşılayacağım. Mühim olan insanlık, insanlık kazansın. Para her türlü kazanılıyor. Şu yokluk zamanda denk gelmeseydi iyiydi işte. Ona denk geldi. Yapacak bir şey yok. Başa gelen çekilir. Ne yapalım? Sinyal de vermiştim oysa ki. Teşekkür ederim. Yalnız dirseğim acıyor ya biraz. Yazık oldu ya. Vallahi içime dert oldu. Hayır, ters zamana da denk geldi. Virajı bile alamadım. Rodaj bakımına gelmiştik değil mi sözde? Mototaş'a geldik de. Benim kafa yok bu. Kafa gitti benim ya. Video video hikaye oldu.
Ulan bizim motora bize bir şey olmamış. Çok güzel. Merhaba, kolay gelsin. Rod ilk bakıma getirmiştim ama. Ha, ikide mi açılıyor? Tamam, erken gelmişim zaten. Evet arkadaşlar, şimdi rodaj bakımım bitti. Vallahi video falan çekemedim yaptırırken ama bin üç yüz lira tuttu. İdealdir, fena değil. İşte yağı değişti, contası değişti, o-ringi falan bir şeyler değişti. Sarf malzeme falan kullandılar. Şimdi buradaki işimiz bitti de. Ben şu kaza yaptığımız abiyi bir arayayım. Abi ne yaptın? Benim işim bitti diyeyim. Adam bizi şey bilmesin yani. Selamünaleyküm abi. Abi benim şimdi işim bitti. Ne yaptın? Ne durumdasın? Tamam abi, senin atölye neredeydi? Ben oralara yabancıyım da dükkanın adı ne abi? Ben konum açayım geçeyim oraya. Tamam abicim, bekliyorum. Abi gidelim, adamı mağdur etmeyelim. Haklı veya haksız bir önemi yok. Ben manevi olarak kendimi çok rahatsız hissettim. Heh, geliyor abi şimdi, buyurun. Şimdi gidelim konumumuza. Ceplerimiz kapalı mı? Kapalı. Bakımımızı yaptırdık arkadaşlar. Şimdi abimiz arayacak. Abimizin arabasının sıkıntısı neyse yaptıracağız. Mühim olan insanlık kazansın. İster enayi deyin, ister hatalısın, ister hatasızsın deyin ama mühim olan her zaman benim açımdan insanlık kazanmalı. Ben üzerime düşeni yapacağım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Motorla alakalı bir şey konuşamadık. Bakımını yaptırdık. Pek de bir hevesim yok, ne yalan söyleyeyim. Hakkınızı helal edin. Farklı bir günde, farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.